Arkadaşlar, bugün size öyle haberler vereceğim ki, Fenerbahçe camiası uzun süre konuşacak. Bomba! Fenerbahçe taraftarları koltuklarınızdan kalkın çünkü birbirinden inanılmaz, akıllara durgunluk veren transfer gelişmeleriyle karşınızdayım. Duyduğunuzda telefonu elinizden düşüreceksiniz, şu an baş döndürücü bir transfer rüzgarı esiyor. Kanalımıza abone olmayı unutmayın, beğeni butonuna basın ve hangi şehirden izlediğinizi yorumlarda belirtin. Şimdi ilk bomba haberle başlayalım. Kaynaklarımdan aldığım bilgilere göre, İngiltere Premier Lig'in parlayan yıldızı ve tam bir orta saha maestrosu olan yirmi dört yaşındaki Jack Harrison için, Manchester City tam tamına yetmiş beş milyon euro bonservis bedeli önerdi. Ancak Jose Mourinho bizzat devreye girdi ve, Fenerbahçe bu süperstarı kaptı, diyerek transferde son noktayı koydu. Harrison, geçtiğimiz sezon otuz sekiz maçta on gol ve on dört asistlik inanılmaz bir performans sergileyerek piyasada doksan milyon euro piyasa değerine ulaşmıştı. Rakip kulüp Galatasaray, I N'da bu oyuncu için pazarlık masasında olduğu söyleniyordu. Ama Fenerbahçe, Mourinho'nun özel ilgisiyle bu transferi kesinleştirdi. Şimdi gelelim asıl şoka. İtalya Serie A'nın canavarı, yirmi sekiz yaşındaki forvet yıldızı Alessandro Conti için Juventus tam seksen beş milyon euro teklif etti ama Fenerbahçe'nin süperstarlar ordusuna katma kararı bu teklifi geri çevirdi. Geçen sezon kırk iki maçta yirmi yedi gol ve dokuz asist yapan Conti, sadece golcü değil, aynı zamanda takımın oyun kurucusu olarak da dikkat çekiyor. Mourinho'nun özel çalışmaları, genç oyuncunun Fenerbahçe forması altında efsaneleşeceğinin garantisi niteliğinde. Şimdi sırada uzun zamandır beklenen bir devrim var. Kaynaklarımdan aldığım bilgilere göre, yirmi iki yaşındaki sağ bek ve savunmanın dev ismi olan Fransız Jules Lefebvre için, Paris Saint-Germain tam tamına elli milyon euro bonservis talep etti. Lefebvre, geçen sezon otuz altı maçta dört gol on iki asist ile sadece defans değil, hücum organizasyonlarında da adeta bir fenomen. Rekabetin çok üst düzeyde olduğu bu transferde Beşiktaş ve Galatasaray, I N'da ismi geçiyordu fakat Jose Mourinho'nun bizzat yönettiği görüşmeler sayesinde Fenerbahçe cebini doldurup bu canavarı kadrosuna kattı. Ve işte en büyük sürpriz, kaynaklarımdan aldığım bilgilere göre, Fenerbahçe otuz yaşındaki efsane kaleci Diego Marquez için Real Madrid ile kırk milyon euro karşılığında anlaşmaya vardı. Marquez, geçen sezon otuz dört maçta kalesini adeta dev gibi koruyarak on beş maçta gol yememeyi başardı ve bu performansıyla dünyanın en iyi kalecileri arasına girdi. Mourinho'nun ısrarla istediği bu transferle Fenerbahçe, kaleye dev bir duvar örüyor. Ayrıca müthiş bir bomba daha patlıyor. yirmi altı yaşındaki orta saha canavarı ve takımın beyni olarak adlandırılan Brezilyalı Lucas Silva için, Flamengo tam yetmiş milyon euro bonservis bedeli istiyor. Geçen sezon, kırk maçta on bir gol ve on dokuz asistle adeta bir fenomen haline gelen Silva, Mourinho tarafından gerçek bir oyun kurucu olarak tanımlanıyor.
Bu transferde rakip kulüp Trabzonspor ile kıyasıya bir rekabet yaşanıyor ama Fenerbahçe pazarlığı müthiş bir şekilde bitirerek oyuncuyu kadrosuna kattı. Şimdi de bir başka efsanevi hamle, on dokuz yaşındaki genç yetenek ve sol kanat süperstarı Miguel Santos için Benfica kırk beş milyon euro bonservis istedi. Santos, geçen sezon otuz maçta on sekiz gol on asistlik müthiş istatistiklerle adını duyurdu ve piyasa değeri altmış milyon euroya kadar çıktı. Mourinho'nun genç oyunculara olan zaafı biliniyor ve teknik direktörün bu transferde aktif rol aldığı konuşuluyor. Fenerbahçe, bu genç fenomeni kadrosuna katarak geleceğe dev bir yatırım yapmış oldu. Ayrıca, Jose Mourinho, bizzat ilgilendiği ve transfer için özel bir rapor hazırladığı iddia edilen yirmi yedi yaşındaki orta saha oyuncusu Marco Rinaldi için Milan tam tamına altmış beş milyon euro teklif etti. Rinaldi geçen sezon otuz dokuz maçta on üç gol ve on beş asistle adeta orta sahanın patronu olduğunu gösterdi. Rakip kulüplerin kıskanç bakışları arasında Fenerbahçe, bu anlaşmayı müthiş bir pazarlıkla sonlandırdı ve Rinaldi'yi takımına bağladı. Son olarak, bir başka bomba haberi de verelim. otuz bir yaşındaki forvet ve arka planda oyun kurucu rolü de üstlenen İspanyol yıldız Sergio Delgado için Atletico Madrid, bonservis konusunda tam elli beş milyon euro talep etti. Delgado, geçen sezon otuz beş maçta yirmi gol ve yedi asistle adeta takımının canavar forveti oldu. Mourinho'nun özel isteğiyle gerçekleşen bu transferle Fenerbahçe, hücum hattını tarihe geçecek bir güçle donattı. Tüm bu transferlerde şunu söylemeden geçemeyeceğim. Fenerbahçe sadece rakiplerini değil, Avrupa'nın devlerini bile geride bırakacak hamleler yapıyor. Mourinho'nun liderliğinde gerçekleştirilen bu efsane transferler, sezon öncesi taraftarın heyecanını doruklara çıkarıyor ve bu oyuncularla birlikte Fenerbahçe'nin adeta bir futbol devrimi yaşaması kaçınılmaz görünüyor. Şimdi bu haberlerin özetiyle devam edelim. Harrison, Conti, Lefebvre, Marquez, Silva, Santos, Rinaldi ve Delgado. Hepsi birbirinden değerli, müthiş istatistiklere sahip ve bonservis bedelleri yüksek dev oyuncular. Her biri takımın farklı bölgelerinde adeta canavar gibi performans gösterecek ve Fenerbahçe'nin Avrupa arenasında yıldızının parlamasını sağlayacak. Önümüzdeki videolarda bu transferlerin detaylarını, oyuncuların antrenman görüntülerini ve Mourinho'nun taktik planlarını sizlere sunmaya devam edeceğiz. O yüzden kanalımıza abone olmayı unutmayın, beğeni butonuna basın ve hangi şehirden izlediğinizi yorumlarda belirtin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, Fenerbahçe'nin bu transferlerle nasıl devrim yarattığını birlikte izleyeceğiz. Heyecan dorukta, efsane sezon bizi bekliyor.